Bakalım birileri gelecek mi? Uzun zamandır açmamıştım çünkü. Hadi bakalım, göreceğiz. Eskiden bol bol gelirdiniz, çok çok gelirdiniz. Gerçi ben de o kadar çok sanki canlı yayın açtım. <laughs> 2 kere, 3 kere falan açtım. Çekimden çıktım. Çekim yaptım yine sizin için. Çekimden sonra şöyle bir işimden geldi, açayım dedim. Ama sanırım herkes yemekte falan. Ay ablışım, Aygüncüm hoş geldin. Rafik, ismini doğru mu okuyorum bilmiyorum. Selam. Ablalarım, canlarım benim. Damlacığım. Adını okudum zannediyorum şu an. Ececiğim. Aygün kontrol mü ediyordun gerçekten? Teşekkür ederim ablacığım. Uzun zamandır açamıyordum. Vakit bulamıyorum ki ya. Damla, hoş geldin. Aytaç hoş geldin. Ben de sizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kalplerinizde böyle kalp yapmak istiyorum. Tabii ben Z kuşağı olduğum için kalbi böyle yapıyorum. Ama siz şöyle mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bir şeyler yapıyorsunuz. <laughs> Bir de şöyle bir farklı bir tane vardı da onu yapamıyorum ya. Hep unutuyorum onun nasıl yapıldığını. Hepinizi çok seviyorum. Ben bugün buraya neden geldim biliyor musunuz? Bir de özellikle. Çünkü uzun zamandır benim videolarımı artık izlemiyormuşsunuz gibi geliyor ya. Ben 30 yaşındayım ablacığım. Yani şöyle, biz burada 83 bin kişilik bir aileyiz. Ama artık benim videolarım 1000, 2000 falan izleniyor. Bu geri kalan 80 bin kişi neredeler? Onu merak ettiğim için birazcık geldim. Ablacığım sınavında başarılar. İnşallah çok güzel geçer. Ay teşekkür ederim. Bugün güzel makyaj yapayım dedim. Çekimden çıktım zaten. Yani işte dediğim gibi ablalarım, güzellerim, aşklarım benim. Artık videolarıma yorum yapmayı, beğeni atmayı ihmal ediyorsunuz. Kimsenin de önüne düşmüyor galiba videolar. O kadar çok emek var ki o videolarda. Bu birazcık beni son zamanlarda üzmeye başladı. Biliyorum abone olduğunuzu. Abone sayımda bir sıkıntı yok zaten. Çok çok fazla abonem var. Ama bildirimleriniz mi kapalı? Artık çok fazla yorum yapmadığınız için mi bilmiyorum. İzlenmiyor videolar.
Ay siz de benim meleğimsiniz. Sabahki sınavında başarılar. Selam ablacığım. Teşekkür ederim hepinize. Zaten şu an beni dinleyen herkesin yapacağını biliyorum ben, beğeneceğini, yorum atacağını biliyorum. Aygün. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Gerçekten. Siz olmasanız ben bu videoları çekmem ki. Niye çekeyim? Oo, bir sürü iş var ya. Hem de nasıl bir sürü iş yani. Yemin ediyorum ben bu videoları çekmek için saat 1'de başlıyorum. Akşam 6'da bitiriyorum. Çünkü makyajı hazırlanması, kıyafetleri ayarlaması, o manileri yazması derken derken bayağı her şey vakit alıyor. O yüzden birazcık bu aralar izlenmiyor olmak beni üzdü. Ama teşekkür ederim destekleriniz için. Şu an burada olan çoğu insanın zaten eksiksiz izlediğini biliyorum da yine de söyleyeyim dedim. Ama eskiden çok kalabalıktık ya. Eskiden ben canlı yayın açtığımda 1000 kişiyi geçiyorduk. Şimdi 16 kişi kalmışız. Var demek ki bir şeyler. Yani benim hüsnü kuruntum değil. Siz şimdi hüsnü kuruntu ne onu da bilmezsiniz. <laughs> Ben yaşlı olduğum için. Hüsnü kuruntu şey. Kuruntu işte yani. Ön yargı gibi bir şey. Ne bileyim, hiç izlenmeyeceğimi düşünmemiştim. O kadar güzeldi ki her şey Aygüncüm. İzlenir, her zaman izlenir zannetmiştim ama bayağı bir düşüşte. Ne yapayım, ne edeyim bilmiyorum. Size yakında makyaj videoları da çekmeye başlayacağım. Güzel paletler aldım sizin için. <laughs> Altın kelebek bana gelmedi ablacığım. <laughs> Teşekkür ederim. Videolarımı beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. İyiyim Erkan. <laughs> Teşekkür ederim takipte olduğun için. Altın Kelebek ödüllerine ben İzmir'de yaşıyorum ya. O yüzden İstanbul'a öyle ha gideyim falan deyip gidemiyor insan. Gidemediği için de tabii ki katılamadım yani. Teşekkür ederim ablacığım. Hepiniz bence çok daha güzelsiniz benden. Ben de sizi çok seviyorum. Öyle işte yani bugün size birazcık dert yanayım diye geldim. <laughs> Neyse 26 kişi olmuşuz. Yine iyi. İnşallah bir gün ben de alırım ama Altın Kelebek gerçi ha sosyal medya ödülleri vardı değil mi onun? Doğru. Bir an düşündüm. Ama keşke ben oyunculuktan falan alsaydım be ablacığım. Tam burası da güzel. Buradan da olabilir ama işte emek etseydim, emek verseydim, oyunculukta devam etseydim öyle olurdu. Oyunculuktan alırdık belki ama ne yapalım işte. <laughs> Ablacığım işte eskiden oluyordu. Eskiden 1000 oluyordu, 1500 oluyordu canlıda. Ama şu an, evet şu an mesela 33'e çıktık. Şükür. Artık hepinizin yorumlarını görebiliyorum. Şanslısınız. <laughs> Üzüleyim mi? Mutlu mu olayım şimdi ben? Ne yapayım? Benim adım 100.000 olana kadar gizli. Afer. Ve dediğim gibi son birkaç aydır düşüşte olduğumuz için bir türlü 100.000 olamadık. Şu an hala 83.000 küsürdeyiz. Hatta inanır mısınız? 85.000'e dayanmıştı ama o kadar izlenmiyor ki artık videolar. Düştü takipçi sayımda 83.5'a. Üf, merak ettiğinizi biliyorum. <laughs> Ama bir totem yaptık. Şimdi yeminimizi mi bozalım? Bozamıyorum da. Söz verdim. Bir de hepinize tek tek ayrı ayrı 100.000'de söyleyeceğim diye söz verdim. Şimdi söylesem diğer söz verdiklerimin hatırı kalır. Öyle söyleyeyim. O yüzden söyleyemiyorum. Ay teşekkür ederim ablacığım. Çok güzel miyim tartışılır da. Ay, güzel makyaj yaptım diyelim. Çekimden çıktım zaten. Saçım da kendinden geçti artık. Şöyle eğile kalka videoya. Zaten öyle sallapati de bir şey yapmıştım saçımı. Ay teşekkür ederim. Kız çok merak ediyorsun biliyorum ama söyleyemiyorum. 100.000 olalım. Artık bir 100.000 olalım. Şu yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayalım. Bildirimlerimizi açmayı. Birazcık tekrar yükselişe geçsin videolarımız. Zaten bir tekrar yükselişe geçse bir ayda 100.000'i bulur. Hatta geçer. O yüzden o zaman söyleyeceğim. Kulağımı acıtmıyor yok ablacığım. Artık bizim kulaklarımız yalama olmuş. <laughs> Çok ağır değil böyle hafif ya. Vallahi hadi 100K yapın beni. Evet çok aşırı makyaj yapmıyorum ablacığım. Zaten suratımda fondöten bile yok. Şey var. BB kremli güneş kremi var. Öyle ağır makyaj sevmiyorum. Ey, teşekkür ederim. Birçok fenomenden daha iyi miyim bilmiyorum ablacığım. Benim hiç mükemmel olmak gibi bir derdim olmadı da. Yok. Hiçbir zaman da olmayacak muhtemelen. Ama siz varsınız. Sizin beni sevdiğinizi bilmek beni çok mutlu ediyor.
Ay. <laughs> Şu an arada bir kesintiye uğruyor. Sizin yorumlarınızı okuyorum. Kusura bakmayın. Ojelerimi de bugün sürdüm. Şeyi izlemiş miydiniz? Yılbaşı tırnakları yaptım. Onun videosunu da attım. Shorts olarak. Onu izlemişsinizdir belki. Artık 2 hafta olmuştu. Onları çıkardım. Böyle bu arada ojeler sürdüm. Yarın okul mu var? Ablacığım ama bir şey söyleyeceğim size şimdi. Keşke benim de okulum olsa biliyor musunuz? Ben 30 yaşındayım. Ne kadar oldu? 22 yaşında üniversiteden mezun oldum. 8 yıl geçti. İnsan okulu bile özlüyor. Belli bir yaştan sonra keşke tekrar öğrenci olsam da hayatta hiçbir şey düşünmesem diyorsun. O yüzden bu yıllarınızın kıymetini bilin. Öyle çok fazla arkadaşınız da kalmıyor büyüdükçe. Daha doğrusu arkadaşınız oluyor evet ama çok fazla görüşecek vaktiniz olmuyor. Dolayısıyla okul aslında birazcık da arkadaşlarınızla vakit geçirebileceğiniz bir ortam. Bence değerini bilin. Biliyorum ablacığım beni takip ettiğinizi. Sizi çok seviyorum. Ay vermediler bana altın kelebek. <laughs> 8. sınıfa bir tavsiyem var mı? Yani benim en sevdiğim yıllar 8. sınıf, 9, 10. Şu an eğitim sistemi kaça kaç gidiyor bilmiyorum da takip edemiyorum. Yani işte 8. sınıf bizde ortaokul diye geçiyordu. 9. sınıf lise 1, işte 10. sınıf lise 2, lise 3, lise 4. En sevdiğim yıllar bu 5 yıldı, yıl aralığıydı. Çünkü birazcık büyüyorsunuz ya. Büyümenin de verdiği, o gelişim evresinde verdiği keyifle o zamanki arkadaşlıklar, o zamanki kafalar tatlı yani. Okulu bitirip kariyer yapmak güzel bir şey Vanessa. Tabii ki kariyer kısmı da, kariyer basamakları kısmı da çok değerli. Ama kariyer kısmı birazcık daha çetrefilli, daha stresli, böyle büyük büyük insanlarla büyük büyük konular konuştuğum bir alan olduğu için okul zamanı öyle küçük küçük dertlerin olup küçük küçük şeylere de mutlu olabiliyorsun. Büyüdükçe öyle olmuyor. Ay teşekkür ederim ablacığım. Bana bir şeyler anlatabilirsiniz tabii ki. Vallahi bilmiyorum kaç yaşın var. Nurane diye mi okunuyor ismi bilmiyorum. Benim adım Şimdi Ne Giysem. <laughs> Adım gizli ablacığım. O yüzden adım yok. Evlenmedik daha ablacığım. Sol elimde olduğuna bakma. Normalde sağ elimde olması lazım. Nişanlıyız. Nişanlılık güzel gidiyor. Evlilik Temmuz'da. Temmuz'da düğünümüz olacak inşallah. Ocak'ta düğün yere bakmaya gideceğiz. Tam tarihi de o zaman netleştireceğiz.
Evet Zeynep, seni hatırladım. Biliyorum seni. Zeynep'cim, seni çok seviyorum. Ben kalbi böyle yapıyorum. Enişteniz aradı. Boş verin arasın. <laughs> Birazdan kapatmak zorundayım ama. Misafirlerim gelecek. Heh, Melis'ti değil mi adın? Ablacığım yazdığını okudum. Pardon, Melisa. Melisa zaten öyle diyorsa seninle ilgili olarak, ay kamera sallanıyor. Heh. Seninle ilgili olarak öyle diyorsa boş ver. Baksın yoluna. Alsın voltasını. Hayatta hiç kimsenin arkasından, hiç kimse için hatta ne arkasından ne önünden üzülmeye değmez. Beklemeye hele insanlar hiç değmez. O yüzden gül geç. <laughs> Evlenmedim ablacığım. Nişanlıyım şu an. Yüzük burada çünkü benim bu iki parmağımın ölçüsü birbirinden farklı. Uzun süre solda takacağım için evlendikten sonra buraya göre değil de ölçüyü buraya göre aldırdım. Bu tarafa pek olmuyor. Çok sıkıyor. O yüzden nişanlı olmama rağmen evliymiş gibi şu an solda yüzüğüm. Ablacıklarım, sizi çok seviyorum. Bekleme beni. En havalı falan da değilim. Öyle bir dünya yok. En mükemmel hiç değilim. Hayatta kimseyi çok, çok sevmeye değmez ablacığım. Vallahi bak gel sen beni dinle. Yani görüş, konuş, gülüş. Yani takılma ama. Takılma yani. Gelip geçecekler hepsi. Gerçekten. O kadar gelip geçecekler ki hem de. Daha kimlere, kimlere, ne zamanlar vurulacaksın, neler neler göreceksin. O yüzden sadece hayatta kendinize şunu söyleyin. Şu an bunun için üzülüyorum ama bundan 3 ay sonra <laughs> ne hissedeceğim? İşte o zaman hayatta neye üzülüp üzülmeyeceğinize doğru kararlar verirsiniz. Sizi çok seviyorum ablacığım.
Şimdi kapatmam lazım, tamam mı? Tamam, vallahi söz. Bundan sonra düzenli olarak açacağım. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Bundan sonra canlı yayında makyaj videosu yapacağım. Ve makyajımı da sizin yorumlarınız belirleyecek. Bana diyeceksiniz ki abla şu renk sür, o rengi süreceğim. Abla şöyle eyeliner çek, öyle eyeliner çekeceğim. Böyle şeyler yapacağım, tamam mı? Haftada bir bunu yapacağız. Hatta söz veriyorum, haftaya başlıyoruz. Bildirimleri açın, tetik kalın. Genellikle de bu saatlerde gelirim. Tamam? Sizi çok seviyorum. Oh, öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Gülhan, sen niye bana bu kadar sinirlisin bilmiyorum ama seni de çok seviyorum. Bay bay.